Merhaba gençler, kazanım yüz altı birinci soru. Şimdi bakalım. Burada alfa ve teta açıları verilmiş. Teta geniş açı, alfa ise dar açı. Şimdi buradan A noktasının koordinatları, buradan da B noktasının koordinatları verilmiş. Yani apsisimiz B'nin apsisi eksi kök on dört bölü dört, ordinatı ise kök iki bölü dört. A noktasının apsisi bir bölü dört, ordinatı ise kök on beş bölü dört olarak verilmiş. Şimdi sinüs alfa, alfa açısının sinüsü biliyorsunuz bu koordinatın, verilen koordinatın nesiydi? Ordinatıydı. O halde ordinat olduğu için, yani y değeri olduğu için sinüs değerimiz kök on beş bölü dört olur. Yine kosinüs alfa dediğimiz değer ne olacaktır? Apsis değeri olacağı için bir bölü dört olur. Tanjant alfa, tanjant alfayı şöyle bulabiliriz. Tanjant alfa sinüs alfa bölü kosinüs alfa olduğu için onu da e, kök on beş bölü dört bölü bir bölü dörtten dörtler gider. Ne olur? Kök on beş olarak bulunur. Kotanjantta tam tersi. Kotanjant alfa bir bölü dördün, yani kosinüs bölü sinüs olduğu için söylüyorum, yazmadım. Ee, kök on beş bölü dörde oranı olduğu için bu da bir bölü kök on beş olduğu söylenebilir. Buradan aslında daha önce belki söyledik, belki de atladık. Tanjantın, kotanjantın aynı açının tanjantı ile kotanjant arasındaki ilişki birbirlerinin çarpma işlemine göre tersleri olmaları. Yani atıyorum tanjant alfa A ise kotanjant alfa bir bölü A'dır. Dolayısıyla direkt yazabiliriz. Sinüs teta. Bu geniş açının sinüsü yine bunun ordinat değeri olacağı için kök iki bölü dörttür. Kosinüs değeri ise apsis değeri olacağı için eksi kök on dört bölü dörttür. Tanjant sinüsün kosinüsü oranı olduğu için Kök iki bölü dördü tanjant teta kök iki bölü dördü neye oranlayacağız? Eksi kök on dört bölü dörde oranlayacağız. dörtler gider. Buradan eksi bir bölü kök yedi bulunur. Peki kotanjant teta nedir? O da eksi olacak ve bunun çarpmaya göre tersi, şunun çarpmaya göre tersi olacağı için eksi kök yedi olarak bulunacaktır. Yani tanjant değerimiz eksi bir bölü kök yedi, kotanjant değerimiz de eksi kök yedi bulunmuş olur. Evet, bu sorumuzda da şöyle yapalım. Öncelikle şu uzunluk ikidir. Biliyorsunuz bir, iki ve kısa olanın kök beş katı kök beş hipotenüs. Pisagor'dan direkt iki olarak buluruz. Şimdi sinüs x soruluyor. Ben şuranın yüz seksen eksi x olduğunu biliyorum. yüz seksen eksi x'in sinüsü nedir? Karşı bölü hipotenüsten sinüs yüz seksen eksi x eşittir iki bölü kök beş. Ama bana sinüs x soruyor. Onun da ne olduğunu biliyoruz. Aynı değere sahip olduğunu biliyoruz hatırlarsanız. Birbirini yüz seksene tamamlayan e, açılarda sinüs değerleri değişmiyordu. O da iki bölü kök beş. O halde sinüsü bulduk. Peki kosinüs y. Şurayı bulalım önce. yüz seksen eksi y'nin kosinüsüne bakalım. Çünkü dik üçgende içerideki açının kosinüsünü bulmak kolay. yüz seksen eksi y'nin kosinüsü ne olur? Komşu yani iki bölü hipotenüs yani kök beş. Ha, yüz seksen eksi y'nin kosinüsü bu. Peki kosinüs y ne olur? İşte burada o eksilisi olur. Eksi iki bölü kök beş olur. Şimdi o, bu durumda sinüs x artı kosinüs y ne olacaktır? Şunun değeri ne bulduk? iki bölü kök beş. Bunun değerini ne bulduk? Eksi iki bölü kök beş. Sonuç ne olur? sıfır olur. Bu sorumuzu şöyle yapabiliriz. X açısının bütünleri olan şu açı yüz seksen eksi x'tir. yüz seksen eksi x'in tanjantını bulurum. Tanjant yüz seksen eksi x. Biliyorsunuz bu şu karşı kenarın komşu kenara oranıdır. Yani dört birimin bir birime oranıdır. Tanjant yüz seksen eksi x dört bölü bir ise o halde tanjant x de onun negatif olacak. Yani eksi dört bölü birden eksi dört olacaktır. Hoşçakalın.